Döktürmüşsün gene Çelebi Usta.
Yiğitlerime az bile.
Ustam elleriyle sizin için yaptığı bu çiğ köfteleri ona göre. Bu masa taarruza uğramalı.
Gönlün rahat olsun Bircan abi. Tüm kuvvetimizle hazırız.
Eyvallah kardeşim.
E hadi nazlanmayı bırakın da buyurun.
Ustam sen ne yaptın ya? Bu ne ya?
Koç yiğitlerim, can feda size.
Ellerine sağlık. Bu nasıl bir lezzettir Çelebi Usta yahu.
Yarasın, yarasın yiğidime.
Usta, seni bir keyifli gördüm ben.
Olmam mı? Yüreğim kaç senedir Karabağ hasretiyle yanar da yanar. Yüreğimin ateşi söndü be ya. Kaç sene sonra Allah bize zafer ihsan eyledi. Kaç asırdır ricatımız bitti. Topraklarımızı teker teker geri almaya başladık ya. Bir asır önce Enver'in, Mustafa Kemal Paşa'nın, Ömer Muhtar'ın düşmanın karşısına dikildiği topraklarda, deryalarda Türk'ün askeri şimdi adalet mücadelesi vermekte. Bu gözler bugünleri gördü ya, hamdolsun. Dahası da Oğuz Kağan'ın lider evlatları tek yumruk oldu elhamdülillah. Diriliş ateşi harlanmaya başladı. Lakin unutmamak lazım. Bugünler için nice yiğitler can verdi, nice şairler dil döktü, nice hatunlar ağıt yaktı. Ha bizim kuşak var ya, bahtı açık bir kuşak biliyor musunuz? Ben de bahtı en açık olanlardan biriyim. Bu yiğitlerden birkaçı da benim yoldaşım oldular.
Eyvallah Çelebi Usta. Var olasın. Bu 21. asır Türk'ün asrı olacak inşallah.
Hiç şüphem yok. Artık diriliş ateşi harlanmıştır. Eğer bugün İHA'ların, SİHA'ların, insansız hava araçların düşmana korku, dosta güven veriyorsa düşman rahat uyuyamaz artık. Lakin şu 2-3 asrın muhasebesini iyi yapmamız lazım. Türk Gölü olan Akdeniz'in, adalarımızın, madenlerimizin, petrollerimizin nasıl elimizden çalındığını iyi idrak etmemiz lazım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bir de düşmanı iyi tanıyacağız artık. Hem de çok iyi. 7'den 70'e tüm milletimize düşen tek görev bu. Artık savaşlar topyekün yürütülüyor. Eğer her vatandaşımız görevini layıkıyla yerine getirirse, işte o zaman bizi kimse tutamaz.
Ağzına sağlık Ali Yüzbaşı. Ne doğru söylersin. Ben bu milletten ümitliyim. Nasıl milli mücadelede dimdik durmuşsa, yedi düvele karşı yürekli bir duruş göstermişse, şimdi karşımızda kim durabilir be ya? He? <laughs>
Ağzına sağlık ustam.
Eyvallah. Biraz da ruhumuz şifa bulsun ha? Mehmet kardeşim, nefesine kuvvet.
Güzel Türkistan.
Güzel Türkistan sana ne oldu? Güzel Türkistan sana ne oldu? Seher çağında ah güllerin soldu. Ah güllerin soldu.
Bu sadece bir iş Ali Yüzbaşı. Amerikalıların dediği gibi business. Beni anlamanı umdum. Ama bu kaydı dinlediğine göre anlamamış olmalısın. Ben de daha iyi anlaman için altına basa basa söylüyorum. Ahtapot senin tahmininden çok daha büyük ve kolları çok daha uzun.
Bayrağını al, kalbin uyansın. Kulluk esaretin her şeyi yansın. Kur yeni devlet, düşmanlar ürksün. Yüce Türkistan göklere değsin. Yayıl yeşer öz vatanın gül bağlarında, gül bağlarında. Yayıl yeşer öz vatanın gül bağlarında, gül bağlarında.
Yiğitlerim!